Alemin ve salatu ve selamu ala Resulillahi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gençler, yine biz başa döneceğiz, bir özet yapacağız, sonra ileriden devam edeceğiz. Sarf ilminin kalıpları 35 kalıp. Bunlardan 6 tanesi sülasi mücerret. Yani Türkçesi mazisi 3 harfli olan fiiller. Bunları da biz şöyle özetliyorduk. Fethu, dammü, fethu, kesru, fethatan, kesru, fethu, dammu, dammu, kesratan. Bunların ne demek olduğunu söylemiştim. Geliyoruz sülasi mezide. Sülasi mezid mazisi 3'ten fazla olan fiiller için. Dörtlü olabilir, beşli olabilir, altılı olabilir. Sülasi üzerine bir harf ziyadesiyle efendim olan bablara biz rubai diyoruz. Rubai mazisi 4 harfli. O zaman mazisi üçün üzerine iki harf ziyadesiyle olanlara humasi diyoruz. 5 harfli. Mazisi 3 harf üzerine 3 harf ilave edilirse bugün okuyacağız. Onlara da ne diyoruz?
Südasi.
Südasi, altılı. O zaman sülasi mezidi biz 12'ye ayırıyoruz. 12 kalıp.
Üç nevi. Üç nevi.
3 nevi, 3 grup. Birinci nevi sülasi üzerine bir harf ziyadesiyle 3 bab.
Bir harf.
Onlar da özetle if'al, tef'il, müfaale babları. İf'al babının mazisi ef'ale, yuf'alu, if'al ya da ekreme, yükrim, ikramen, ikramen, ikramen orayı çok şey yapmayın. Ondan sonra ikinci bab fe'ale, yuf'ilu, tef'il, ferraha, yuferrihu.
Tef'il.
Biz ona başka fiiller söylemiştik. Alleme, yuallimu, talimen, nezzele, yunezzilü, tenzilen filan gibi. Üçüncü babda müfaale babı.
Fe'ale.
Yani faale, yufalu, müfaaleten, hasebe, yuhasibe, muhasebeten, cahede, yücahidu, mücahedeten gibi İf'al, tef'il, müfaale babları.
Muhasebe.
İkinci nevi sülasi üzerine iki harf ziyadesiyle 5 bab. Bunlara da humasi diyoruz. Mazileri iki harf ilavesiyle 5 harfli. Bunlar da 5 bab. İnfial, iftial, if'ilal, tefaul, tefaul.
İhlal. Tefaül.
İnfial babı inkesere babı. Bunun binası mutavat içinde.
Mutavat.
Mutavat bir şeyi kabul etmek. Fiil müteaddinin bir şey yapmasından dolayı bir şeyin eserine meydana gelmesine mutavat deniyor. İkinci bab da iftial babı da mutavat için.
Mutavat.
Mutavatlar lazım demektir, lazım. Mutavatlar müteaddi değildir. Geçişli fiil değil. Mutavat için olanlar lazımdır. Üçüncü fiil if'ilal babı. Bunun binası mübalağa ile lazım için.
Lazım.
Mübalağalı. Yani bunda hiç müteaddi olmaz. Çünkü onlar sıfattır. İnsandaki sıfatlar başkasına geçmez. Ondan sonra Bunun bir başka görüşe göre neydi? Renkler ve insanda bazı arızalar için, noksanlıklar için de olabilirdi.
Bu bab lazım mıdır, müteaddi midir hocam?
Elvan ve uyub. Efendim?
Bu bab İhlal babı.
Hangi babı?
İhlal babı hocam.
Evet.
Lazım mıdır, müteaddi midir?
O da lazım. Zaten mübalağalı lazım diyor zaten.
Bu da binasında lazım veya tam müteaddi demedik ya.
Hayır işte o lazım için dedi ya ama mesela sülasisi de lazım için. Hamura Zeydün. Hamura Zeydün denildiği zaman Zeyd kırmızılaştı.
Kızardı. Beşinci babtan değil mi hocam?
Yani beşinci babdan. Sülasi mezide geçtiğin zaman yani ihmarla dediğin zaman çok kızardı manası yine lazım için.
Normal.
Pekişiyor.
Birisinde hafif kızarıklık var, birisinde çok kızarıklık var. Ama renk için olunca orada mübalağa yok. İhmarra Zeydün. Zeyd kızardı. O zaman sülasi anlamına. Ayıplar için olunca iyavarra Zeydün, Zeyd'in gözü şaşı oldu. Yani tek gözü görmedi manası. Üçüncü baba bu. Dördüncü babı tefaul babı. Tekelleme, yetekelleme, tekellüme.
Tekellümen.
Onun binası da tekellüf için.
Tekellüf için.
Tekellüf ne demekti?
Zor.
Zorluk. Ama oradaki terimsel manası neydi? Tahsilil matlubi şeyen bade şeyin.
Arzu edilen şey azar azar.
Arzu edilen şeyin azar azar kademe kademe meydana gelmesi. İşte ilim öğrenme gibi. Taallemtül ilme meseleten bade meseletin gibi.
Bedel Şeyh aile şeyi.
İlmi mesele mesele öğrendim diyor. Ya bir mesele öğrendim ondan sonra zaten ilim kademe kademe bir anda olmaz. Beşincisi de tefaul babı. Tebaade yetebaadu tebauden.
Tebaülen.
Bunun da binası çoğu zaman iki ve ikiden fazla kimselerin arasında ortaklık için.
Müşahede.
İşte orada misallerini gördük. Tamam mı? Tasalihal kavmu kavmen. Kavim kavimle sulh oldu. Ya da tedafa'na, biz karşılıklı birbirimize savunduk. Savunma en azından iki kimse arasında olur. Tamam mı? Savunma. Peki böyle bir özetten sonra bunların tabi asıllarını yapmıştık. Şimdi üçüncü neviye geçiyoruz. Üçüncü nevi okuyacağız. Yine çekimlerimiz olacak gençler.
Sülasi Mezid'in 3.
Üçüncü nevi.
nevinin birinci babı.
Üçüncü nevi. Yani 12 bab 3 nevi, üçüncü nevi bu.
Üçüncü nevi.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. En-nev'u salisü. Üçüncü nevi. Hüve o. Nedir? Ma bir şey ki. Manayı böyle veriyorsunuz. Zide ziyade edildi. Zideye mana veriyorsunuz. Fihi üçüncü nevide. Ne ziyade edildi? Selasetü ahrufin üç harf. Ale sülasi mücerredi sülasi mücerred üzerine. Kaç harf ziyade edilmiş?
3.
Üç harf. O zaman aslı kaç harfli? Üç harfli.
3.
Üç de ziyade edildi.
6.
Altı harfli oldu südasi. Ve huve erbaatu ebvabin, bu da dört babdır. Kaç babmış bu?
4.
Dört bab.
El babul evveli birinci bab vezni istef'ale yestef'ilu istif'alen babı. İstif'al. Onun altını çizin. İstif'al babı. Mevzunu, bu babın mevzunu bu kalıba vurulan istahrece yestahricu istihracendir.
Kalıp
Bak istahrece istef'ale, yestahricu yestef'ilu. İstihracen istif'alen. Kalıplar aynı. Ama nereden biliyorsunuz aynı olduğunu? Mastarlarına bakıyorsunuz. Mastarları aynı olursa mesela istagfara, yestagfiru, istiğfaran. Ne oldu şimdi? Aynı kalıp. Tamam mı?
İstifal babı oldu.
Peki istemseke, yestemsiku, istimsaken. Bak istimsak. Bu şekilde istelzeme, yestelzimu, istilzamen. Mastarlarına bakıyorsunuz. Mastarları birbirine uyuyorsa aynı kalıptan. Peki bunun ne şey olacak? Bu binalarından manalar değişiyor işte, göreceksiniz. Ve alametu, bu babın alameti en yekûne mâdihi, mazisinin olmasıdır. Ala sittete ahrufin, altı harf üzerine. Bi ziyadetil hemzeti, bir hemze ziyadet etmekle. Ve sini, bir sin. Ve ta'yı, bir de ta fi evvelihi, evveline, başına. Evveli başı. O zaman istahrece aslında neydi?
Haraca.
Harace. Bak dikkat edin. Harace üç harfli. İstifal babına nakletmek için başına bir meksur hemze getirdik. Bir sin, bir ta getirdik. İse taharace oldu. Bakın hemzeyi esre getiriyorsunuz. Diğerlerini üstün getiriyorsunuz. İse taharace oldu. O zaman ne oldu? Altı hareket peşi peşine geldi. Gelmemesi için ha'yı sakin kıldık. Ha ha.
Şey.
Yok, sini sakin kıldık. İstaharace oldu.
İstiharaca oldu.
Yine dört hareket peşi peşine geldi. Gelmemesi için ha'yı da sakin kıldık.
Haysa.
İstaharace oldu. Bunlar akli yani. Biz bunu nasıl istahrace yapacağız? Harace başına getirdiğimiz üç harfle ise teharace, sini sakin kılıyoruz. İstaharace. Ha'yı sakin kılıyoruz. İstahrace. Evet. Ve binauhu, bu babın binası müteadiyeti galiben.
Genellikle.
Çoğu zaman genelde müteaddi içindir. Geçişli fiil. Fakat yekûnü lazıman, bazen lazım için olur. Misal müteaddi, müteaddiye misal nahvu ne gibi? İstahrace zeydünil male. İstahrace çıkardı.
Çıkarttı.
Kim? Zeydün Zeyd neyi? El male malı. Harace çıktı. İstahrece ne oldu?
Çıkardı.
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 O zaman harace lazım, istahrece müteaddi oldu bakın.
Müteaddi.
Peki istagfara
Bağışlanmayı dilemek.
Tövbe.
bağışlamayı diledi.
Bağışlanma diyor.
İstagfara Zeydün minallah. Allah'tan af diledi.
Allah'tan af diledi.
Ya da istagfarallah, Allah'tan bağışlanmayı diledi manası da olabilir.
Bağışla minallah. Bağışlanmayı
Peki. Ve misalül lazım, lazıma misal nahvu istahcerat tînü. İstahcera aynı istagfara ya da istahraca kalıbında. İstahcera harf değişikliği var.
Oldu.
Taşlaştı. İstahcera taşlaştı. Ett-tînü çamur. Yani çamur kuruyunca taş gibi oldu. Böyle fırınlatılınca ne oluyor? Taşlaşıyor.
Dönüş.
Ona ne deniyor? Dönüştü, çamura dönüştü. Zaten bu yukarıda bir okuduk. Ef'alenin hemzesinin 10 tane manası var. O hemzenin, ekremenin hemzesinin 10 tane manası var.
Hepsinin
Farklı farklı. Bir tanesi lazım fiili müteaddi yapıyor. İkincisi de, üçüncüsü, beşincisi var. Burada da istahrecenin sini, istefalenin sini. Bunun da onun üzerinde anlamı var. Bunları göreceğiz ileride. İstahrecenin, istefalenin sininin anlamları var. Bir manası da talep, işte istemek. Ya da dönüşmek. Demin dedik ya istahcara, taşlaştı ne demek? Taşa dönüştü. İstahcara, taşa dönüştü. Ne? Ettînü çamur. Vakile denildi ki li talebil, vakile denildi li talebil fiili. Talebi fiil ne demek gençler? Yani bir şey istemek, istemek.
Etlubul marife minallah gibi hocam.
He?
Etlubul marife minallah gibi. Talep etmek.
İşte istağfara dedik ki orada bağışlanmayı dilemek. Talebel mağfirete minallah demektir.
Bir fiilin yapılması
Ya da estağfiru atlubul mağfirete minallah. Ben istiyorsam eğer. Mesela estağfirullah dediğimiz zaman ne diyoruz biz?
Allah beni bağışladı.
Allah'tan bağışlanmayı diliyorum. Allah'tan bağışlanmayı diliyorum. Estağfirullah, Allah'tan bağışlanmayı dileyin demektir. Estağfirunallah, efendim, onlar Allah'tan bağışlanmayı diliyorlar. Diliyorlar manası nereden anlıyorsunuz? Sinden.
Sinde.
Bak talep için. Bir şeyi yapmasını istemek. Bir şeyi yapmayı istemek. Bu manada. Vakile denildi ki li talebil fiili, fiili talep ne demekti? Bir şey istemek.
İstemek.
Nahvu estağfirullah'e gibi. Estağfiru. Şimdi istağfara yestağfiru. Muzari çektiğiniz zaman estağfiru çek bakayım.
Estağfir. Allah'tan bağışlamayı diledim.
Muzari.
Yestağfiru, yestağfirani, yestağfiruna, testağfiru, testağfirani, yestağfirna, testağfiru, testağfirani, testağfiruna, testağfirine, testağfirani, testağfiru, testağfirna, estağfiru, nestağfiru.
Hah, bak estağfiru. Kalıp geldi mi şimdi?
Geldi.
Estağfiru.
Nefsin
Ben bağışlanmayı diliyorum. Allah'a Allah'tan. Yani minallahi demektir orası. Allah'tan bağışlanmayı diliyorum. Ya da mesela İstağfiru innehu kâne gaffâra ayette geçiyor. Fekultü estağfiru rabbekum. Rabbinizden af dileyin. İnnehu kâne gaffâra. O çok bağışlayıcıdır. Bağışlayıcı olan o. O bağışlar. İstağfiru rabbekum innehu kâne gaffâra. Rabbinizden bağış dileyin. Çünkü o çok bağışlayıcı. Gaffar da aynı mübaraka kalıbını gördük ki hepsine de.
Nasıl?
Nassar kalıbında. Gaffar.
Alakalı
Mübalağalı ismi fail. Çok bağışlayıcıdır. Tamam mı? Çok bağışlayıcı. Peki. Şimdi geçiyoruz. O zaman burada ne yapacağız? Gençler çekimini yapacağız. İstahrece'yi çekin, istagfara'yı çekin fark etmez. İstahrace, yestahricu, istihracen.
Müstahricun,
Müstahricün, müstahracün. Lem yestahric, lemma yestahric, ma yestahricu, la yestahricu, len yestahrice, liyestahric, la yestahric. İstahric, la testahric. La testahric. Ama oradan aşağısı müstahracün fih. İstihraceten vahideten, istihraceten şedideten, istihraciyyün, eşeddü istihracen, ma eşedde istihracehu ve eşdid bi istihracih.
Hocam Emre hazırda babların hemzelerin üstün ve esresini neye göre getiriyor hocam?
Ha çok güzel. Şimdi bir defa testagfiru, istagfirin aslı testagfiru.
Estağfirullah.
Ta'yı kaldırıyorsun. Ondan sonraki harfe bakıyorsun.
Testa.
Okunmuyor.
Yani o harf eğer sakinse başına bir hemze getireceksiniz. Önce sülasilere bakalım mesela. Şimdi yok sülasi değil o.
Ekrame.
Mesela iftah.
Her şey.
Bu emir mi?
Evet.
Bunun aslı ne?
Fetah. Teftahu. Aç.
Hayır, fetaha değil.
Teftahu.
Muzari'nin muhatabı. Teftahu.
Teftahu.
Bunun aslı neymiş?
Teftahu.
Teftah.
Teftahu. Aslı bu. Şimdi emir yapmak için şuna kaldırıyoruz. Emir yapmak için kaide bu.
Okunmuyor.
Baştaki muzarat harfini kaldırdın. Şimdi okunmaz hale geldi bu fa sakin. Eğer muzarinin ortası yani aynel fiili meftuh veya meksursa o zaman başına getirdiğimiz hemze meksur.
Kes. Meksur.
O zaman bunun şeyi ne olur? Başına bir hemze getiriyoruz şöyle diye.
İftah.
İftah.
Ama meksur hemze. İf tah. Anladınız mı? İf tah. Peki demek ki peki inzil. Şunu yapalım. İnzil.
Tenzilu.
İnzil. Bunun aslı
Tenzilu. Tenzilu.
tenzilü.
Tenzilu.
Şunu yine kaldırıyorsun. Sakin olduğu için bunun ortası da meksur. Yine burada ne yapıyorsun? Bir meksur hemze getiriyorsun. İn, zil. İnzil gördünüz mü? Bu emir, bu da emir. Şimdi deminki fiilden getirelim. İstagfir. Bu emir değil miydi?
Evet.
Evet.
Bunun aslı tez.
Estağfiru.
Burayı dinleyin. Bunun bu muzarisi. Testagfiru. Biz bundan emir yapacağız. Bakın şunu kaldırıyorsunuz. Ta'yı kaldırdınız.
Okunmuyor.
Ondan sonra bu okunmaz. Okunabilmesi için bunun da yine aynel fiili meftuh olduğu için meksur bir hemze getiriyorsun. İstagfir.
Fi.
İstağfir. Bunlar nerede oluyor? Aynel fiili meftuh veya meksur olduğunda.
Başla.
Ama bir de ne olsun buradan?
Mazmum
Mesela harace yahrucu. Tahrucu bu. Aslı bunu tahrucu. Emir yapmak için ne yapıyorsun? Bunu kaldırıyorsun.
T
Burada şimdi aynel fiil ötre olduğu için başına ötreli bir hemze getiriyorsun.
Damme.
Hemze-i mazmume. O zaman ne oluyor?
Uhruç.
Ruc oluyor. Tamam mı? Ya da mesela tensuru. Bundan emir yapacağız. Yapayım Fatih.
Ne hocam?
Şundan emir yapacağız.
Unsur.
Tensuru'dan. Ya yok, nasıl yapacağız?
Tensur başındaki T'yi atıyoruz.
Bu kaideleri böyle not alın, not. Önce muzarının muhatap muhatabalarını buluyoruz. Tabi bu müfretlerini yapıyoruz. Tesniyeleri, cemileri de aynı. Ta'yı kaldırdık.
Attık, okunmuyor.
Ondan sonra da iki harf sakin olunca şu aynel fiiline bakıyoruz.
Aynı fiili
Aynel fiili burada eğer ötre ise başına getirdiğimiz hemzede ötre.
mezmum olduğu için.
O zaman ne oldu bu? Ün, sur oldu. Emir bu oldu işte. Emir bu, tamam mı? Ve bunlar.
Hocam ifal babında neden şey getiriyor? Ekrim.
Ha, o ayrı, onun kaidesi ayrı. Ben söyledim de siz anlamamışsınız.
Onun hemzesini ötre yaparız.
Şimdi mesela onu yazalım bakın. Ekrame.
Yüekrimu.
Aslına göre yazalım, aslına göre. Ekrame.
Yüekrimu.
Bunun aslı şöyle gençler. Yü ek
Rimu. Emrini tüekrimu'den yapalım.
ri yü ek rimü.
Nefsi mütekellime ise.
Aslı böyle. Niye buradaki hemze hasfedildi de ne oldu bu? Yükrimu oldu. Bakın şu vav hemze kaldırılıyor. Bu ne oldu şimdi? Yük rimü. Niye burada hemze kalktı? Muzari çektiğiniz zaman ü ekrimü şöyle iki tane hemze olur bakın. Ü ek, burada böyle şey yapak. Ü ek rimü.
Rimu.
Bak burada ne oldu? İki tane hemze oldu. Burada iki tane hemzenin toplanmaması için buradaki hemze ne yapılıyor? Hasfediliyor, yükrimi oluyor.
Rimu.
O zaman emir yaparken buna göre yapıyoruz. O zaman ekrim emir. Dikkat edin şimdi. Ekrim emir. Bunun aslı ne?
Tuekrimu.
Heh. Tü ek Rimü. Ta'yı kaldırıyorsun.
Okundu.
Ondan sonraki harf harekeli ise yapacağın şey geri kalan kalıbının olduğu gibi emir alması.
Sonucu.
Olduğu gibi emir alman.
C.
Ekrim. Mesela tünezzilü desek biz oraya.
Enzil.
Tayı kaldır, nezzil. Tuallimü de tayı kaldır, allim. Tübeşşiru da efendim tayı kaldır, beşşir. Ve beşşirillezine amenu ve amilus salihat. Tamam mı? Beşşir bak Kur'an'da geçiyor. Ve beşşiril münafıkîn. Beşşirillezine amenu ve amilus salihat. İnnellezine amenu ve amilus salihati yübeşşiru lehum. Böyle ayetler geçiyor. Peki. Şimdi bunu anladık mı? Geçiyoruz ikinci baba. İstahrece'yi çektik. Ya da istagfarayı. Emr haz nasıl gelir Bekir?
İstağfir.
Çek bakayım.
İstağfir, istağfira, istağfiru, istağfiri, istağfira, istağfirne.
İstagfirne. Nehi hazır çek.
La testağfir, la testağfira, la testağfiru, la testağfiri, la testağfira, la testağfir.
İsm failini çek.
Testağfir. İsmi faili.
He. He.
Mustahrif, mustahrifa, mustahrifun.
Oğlum kelime neyse onu oku.
Firu.
Firun, müstağfirun, müstağfirani, müstağfirune, müstağfirine, yok, müstağfiretun, müstağfiretani, müstağfiratun.
Müstagfirun. Peki bu istagfaradan müstagfir geliyor isim faili. Gafara yagfiru'da mücahit nasıl gelir? Gafara yagfiru'dan. Yagfiru isim faili nasıl gelir?
Gafir, gafir,
Sülasiden, sülasiden. Sülasiden nasıl geliyordu? Biz görmüştük. Nasara Yansur'dan nasıl geliyordu?
gafir,
He? Nasır.
gafir,
Gafara yagfir'dan gafir gelir. Fetaha yeftahu'dan fatih gelir. Nezele yenzili'den nazil gelir. Hep bunun müteaddi fiilleri de böyle olur. Fatih, Nasır kalıbında. Anladınız mı? Ama başka kalıpları var. Onları ileride göreceksiniz. Peki. İkinci baba geçiyoruz gençler. El babus sani. İkinci bab. Neyin ikinci babı bu? Üçüncü nebinin ikinci babı. İf'av ale yef'av ilu if'i alendir. Neymiş manası lafzı? İf'av ale. Bunlar vezin. Yef'av ilu if'i alen. Bunun aslı faaleydi. Dikkat edin şimdi faale olunca başa bir elif getirilmiş. Ondan sonra fa'den sonra bir ayın bir vav getirilmiş. Esas bunun aslı faaleymiş. Mevzunu, bu babın mevzunu ya şevşebe ya şevşebi ya şişaben. İşişabendir. Ve alametuhu, bunun alameti nedir? En yekûne madihi masının olması ala sittete ahrufin. Yukarıdakiler neydi? Hamsete ahruf. 5 harf bu, sitte 6 harf.
Neyle ama? Bi ziyadetil hemzeti fi evvelihi. Evveline bir hemze getirmekle ve harfin ahara başka bir harf. Harfi ahar neydi? Diğer bir harf. O da ne de min cinsi aynı fiilihi aynel fiili cinsinden. O zaman aynel fiili cinsi orada şin. A, şu, B onun aslı gelecek. Vel vav'ı bir de vav getirmek beynel ayni vel lami aynel fiille fail fiilinin lamel fiilin arasına.
Aynen fiile lamel fiil arasında.
O zaman bunun aslı neymiş?
Aşebe.
Şimdi i'şev şebe. Bakın
Aşebeydi hocam.
Aşebe, aşebe.
i'şev
Aşube.
şebe.
Emsile-i muhtelifesini çek hocam.
Bunun aslı sülasisi neymiş?
Aşube mi? Aşube.
Aşube. Kaçıncı babdan oluyor aşube?
5.
Ha.
Aşube yaşube.
Aşube.
Emsile-i muhtelifesini çekin de.
Bu da sıfat-ı müşebbe. Bir şeyin mesela yerin otlanması.
Hocam bunun emsile-i muhtelifesini nasıl çekeceğiz?
Çekeceğiz, çekeceğiz.
Çok güzel çekiyor.
Çok çekeceğiz daha. Allah çektirmesin. Şimdi aşube. Tamam mı? Bunun sülasisi aşubeymiş. Ne yapıyoruz bunun başına? Önce bir elif getiriyoruz. Bak. Ne oldu şimdi burada? Elif getirdik.
Aşebe oldu.
Bir de aynel fiiliyle lamel fiilin arasına bir aynel fiil cinsinde bir harf getiriyoruz.
Ayşube. Ve vav getiriyoruz.
Şu şin. Ondan sonra bir de ne getiriyoruz oraya?
Vav.
Vav nereye getiriyoruz?
Aynel fiille lamel fiil arasına.
Aynel fiille lamel fiilin arasında.
Aynel fiil ile lamel fiilin arasına vav getiriyoruz.
Vav ve
Ama
İşe oluyor, B oluyor.
bir de şu aynel fiil cinsinden bir harf getiriyoruz. O zaman i, a, şu ve
İşevden sonra bir şin daha geliyor. B. Ve şebe.
i, a, şu
V, B, ve şebe.
ve şebe. İ, a, şu ve şebe oldu. Bakın. Biz bunu ne yapacağız? İ, şev, şebe yapacağız. Önce bunu sakin kılacağız. Bunu sakin kıldık mı? Yine i, şu ve şebe oldu. Yine olmadı. Bu kalıpta fiil olmadığı için buradakini de ne yapıyoruz? Bundakini fethaya tebdil ediyoruz. İ, şebe şebe. İ, şev şebe yapmak için bunu da sakin kılıyoruz. İ, şev şebe oluyor. İşte bu. Yani şu şekilde. Şimdi bunu çekelim. İ, şev şebe, ya şev şibü, İ, şi şaben.
Muşavşi.
İ, şi şaben. İ, şiv değil. Oradaki vav ya'ya dönüşüyor. Mu şev şibün, mu şev şebün. Lem ya şev şib, lemma ya şev şib, ma ya şev şibü, la ya şev şibü, len ya şev şibe, li ya şev şib, la ya şev şib, ya şev şib, la ta şev şib. Hep şip şip. Tamam mı?
Ne yapacağım?
Peki. Muşevşibün, muşevşibani, muşevşibune, muşevşibetün, muşevşibeten, muşevşibatün. Size bir kitap söyleyeyim de onu alın. Bu Yusuf Erdoğan Hoca'nın, dekanınızın bir mutasarrıf diye bir kitabı var.
Evet, şişman
Kırmızı fiil kitabı.
Yani bütün fiillerin çekimi onlar size ileride de çok lazım olacak.
var.
Arapçada ne kadar farklı çekimleri olan fiiller varsa hepsini çekmiş.
Hepsini topladım.
O aslında ben Arapça bir şeyde gördüm. Benim laptopumda da var. Oradan almış aslında. Yani bir onu yapan alimler olmuş. Oradan aynen geçirmişler oraya. Başına işte yazmışlar şu fiilin çekimi böyle ama çok güzel bir çalışma. Güzel bir çalışma. O çünkü bazı fiiller var ki onları siz illetli falan oluyor. Göründüğü gibi çekemezsiniz. Ondan sonra İşevşebe'nin mağasını çekeceksin, muzarisini çekeceksin, ismi faili, ismi mef'ulü, emri, nehyi ve diğer kalıpları. Ve binauhu. Bu babın binası li mübalagatil lazımı. Bakın aynen şey gibi. Biz 3.
Mübalağanın lazım.
Babda, ikinci nevin 3. babında gördük ya.
Evet.
Mübalagalı lazım. Li mübalagatil lazım, mübalaga lazım içindir. Lennehu çünkü yukalu denilir. Aşubel ardu. Araplar böyle dermiş.
Yer Yer
Aşubel ard. Yer otlandı, yeşerdi. Aşube yerin böyle ilkbaharda dirilmesi var ya, böyle uyanması.
uyanması.
Ona aşubel art, yer otlandı deniyor. Azıcık otlandığı zaman aşubel ardı denilirmiş. İzâ nebete, onu izah ediyor. Bittiği zaman nebete. Nebete yenbütü nebaten gençler. Nebete yenbütü nebaten. Tamam mı?
Nebatat.
Nebatat oradan geliyor işte.
Burada izâ nebete ne demek?
Çoğulu. Ne? İzâ nebete bittiği zaman. Nebet neymiş o? Bittiği zaman.
Bittiği zaman.
Peki nebatül ardı İzâ nebete bittiği zaman fi veçil ardı yeryüzünde. Nerede? Fi veçil ard yeryüzünde. Vecih yüz demek. Art da yer. Yeryüzünde efendim şey olduğu zaman, ot bittiği zaman hafifçe Araplar ne derlermiş?
Bitki.
Aşubel ardu, yer yeşerdi, yer otlandı ama az. Fil cümleti azıcık. Orayı bir daha okuyorum. Aşubel ardu, yer otlandı, yeşerdi denilir. İzâ nebete, İzâ şart edatı gençler. İzâ nebete bittiği zaman fi veçil ardı yeryüzünde nebatün bitki, otlar fil cümleti azıcık. Fil cümle demek azıcık. Buradaki cümle azlıkta kullanılıyor. Yani tamamında demek değil, azıcık. Arapçada fil cümle dediğiniz zaman burada az manasını ifade ediyor. Bazı yerlerde de mesela bir cümle dendiği zaman çoklukta kullanılırmış. Fil cümle denildiği zaman azlıkta kullanılır. Bak fil cümle, bil cümle. Fil cümle olursa azlık anlamına, bil cümle olursa çokluk anlamına kullanılırmış Arapçada.
Az. Bilgin.
Ve yukalu denilir. Ya şevşebel ardu. Bak şimdi yukarıda aşubel ardu derken aşube fiil, el ardunun faili. Mef'ul aldı mı? Almadı.
Almadı.
Lazım fiil. Ama orada mübalağa yok. Ve yukalu denilir. Ya şevşebel ardu. Yer çok otlandı denilir.
Geniş.
İzâ kesura çok olduğu zaman nebatü veçil ardı.
Yeryüzünün otları çok bittiği zaman i'aşevşebe denilirmiş. İ'aşevşebe. Bak orada mübalağa var.
Yeşermek, evet.
İ'aşevşebe. Anladınız mı? Ne varmış burada?
Mübalağa lazımı mübalağa.
İ'aşevşebe. İ'aşevşebel ardu. Ne zaman böyle denilirmiş? İzâ kesura nebâtü veçil ardı. Yeryüzünün otları çoğaldığı zaman bitkileri. Kesura. Kesura yeksuru kaçıncı babdan yine?
5.
Hasune yaksunu 5. babdan bak. Kesura yeksuru. Kesraten. Peki ondan sonra bunun şeyi nasıl gelir? İsmi faili?
Kafir.
Kesirun şeklinde gelir. Kesirun. O kafirin gibi gelmez işte. Bu sıfatı müşebbehelerden kesirun gelir.
Sıfat-ı müşebbehe
Mesela zeminin failun gelir.
Fe'ilun
Ef'alü gelir. Faalane gelir. İşte o şekilde geliyor. Burada gençler ne oldu? Burada bunu bitireceğiz. İki bab yeter bugün. Geriye çalışacaksınız. Geriye. Şimdi İyaşe ve Şebe'nin çekilişinde gördük. Yalnız cumartesinden itibaren okuyacağız ama şuradan efendim hadis-i şeriften bir gözden geçirelim. Geçenki okuduğumuz hadis-i şerifi. Ondan sonraki bugün sizinle birinci grup dersimiz bitecek. Ondan sonra ikinci grup derslere geçeceğiz. Şimdi kaç tane hadis okumuştuk biz? 4 tane.
Evet.
Kim okuyacak bu dördüncü hadisi? Arapçasını okuyarak kim okuyacak? Fatih okur musun? Oku bakayım haydi.
Buyurun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El hadisu rabi'u. Dördüncü hadis.
Evet.